Henüz yeni bitirdiğim ama okumaya doyamadığım bir kitabı elime alınca tekrar o heyecanı yaşadım. Orada bir şiir geçiyor ve ben bu şiiri de bir arkadaşımla paylaşmıştım. Paylaşmaya değer olduğunu düşündüğüm için. Bir son değil ki bu karanlık. Gecenin en koyu anı şafaktan önceki anıdır, unutma. Kalbin atıyorsa hala ölmemiştir. Sen de ölmek zorunda değilsin burada. Denizin dibi yalnızca bir durağıdır bazen yolculuğun. İşte tam o an, en dipte olduğun o anda bir tercih çıkıverir karşına. Ya boğulana dek kalacaksın orada, ya inci mercan toplayacaksındır çıkana dek yukarıya. Ve yüzdüğün için daha güçlü, mücevherlerle daha zenginsindir en sonunda.